Cilt bakımı yapıyoruz ama erkek arkadaşım editliyor.
Durun lan!
Ve gerçekten acımıyor bu çocuk. Bu sefer iyi bir performans bekliyorum. Önce şu yüzümüzü bir kirden arındıralım efendim. Garnier miseler su favorim. Oh.
Çok şükür yarabbim.
Şöyle. Hallettik. Bakın bende ne var? Favorim. Maskelerimiz. Favorilerim, çok seviyorum. Bu gözaltı için olan. Bu da tüm yüz için olan. Bugün bunu kullanacağım. Hop. Şöyle. <laughs> Benim yüzüme biraz büyük oluyorlar. Hazırız. Çok konuşamayacağım. Geliyorum.
Şimdi ne olacak?
Nerede kaldı bu kız ya?
Geldim. Oh. <laughs> Yeni bir yüz. Bu cildimi hem nemlendiriyor hem de bayağı güzel aydınlatıyor. Tam bir ay parçası. Aydınlatma sevdamız biter mi? Hayır. Garnier'in yenilenmiş C vitaminini sürüyorum şöyle pıt pıt.
Pıt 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 sürüyorum buralara.
C vitamini varsa ne vardır? Güneş koruyucu. Garnier günlük güneş koruyucunun glow olanı. Şu yüzü hem güneşten koruyacağız hem de aydınlatacağız. Şimdi göstereceğim size. Şöyle. Mesela bu nedir? Ay parçası. Şu an sivilcem yok ama sivilcem olduğunda mutlaka bu pimple patch'i uyguluyorum. Bu. Zaten şu sırayı full kullanmışım. Şöyle alıyorsunuz ve şunu sivilcenizin üzerine yapıştırıyorsunuz. Bakın sivilceyi bir söndürüyor. Sabah takın, akşama gerçekten sivilce yok. Ve bakımımız bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumunuzu bekliyorum.